Şöyle facecam'i açayım. Heh, dur. Oğlum çok küçük. Aa dur, görünmüyor. Bugün arkadaşlar FNAF oynayacağız. Dur ya, kamera çok kötü yerde.
Belli etme ama kardeşine.
Sesim geliyor. Şöyle oğlum buraya mı alsam, ne yapsam facecam'i? Evet arkadaşlar, bugün FNAF oynayacağız. Şöyle e, ya ya bu kameranı ya bu kamerayı ben var ya. Şöyle mi çekeyim, anlaşı çekeyim ama. Şöyle. Bak çekemiyorum ya. Aman ben senin kamera diye.
Yağız onu iptal et, kameraya havada çek. Sen de salak mısın nesin ha, böyle iyi işte, açısını genişlet.
Yan, yanlışlıkla videoyu durdurdum.
Bağırma, niye bağırıyorsun sen?
Tam.
O video olmadı, sil onu.
Heh, tamam. Şimdi. Anne. He, he, ne, ne? Evet. FNAF oynuyoruz arkadaşlar bugün. FNAF'ın çakması FNAF. Birinci gece. Bu ne? He tamam, başlıyoruz. Night, night bir. Night, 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 bir, bir. Uye, uye. He, heh, başladık. Bana öğretme, biliyorum ben oyunu. Oynamıştım eskiden. Sen, sen sen de. Nereye alsam, şuraya mı alayım? Bunu bence ben aşağı alayım.
Kim arıyor dediğini?
Anam. Anne, bir bir işi alamadı. Korku şu oyunu oynuyorum. Jumpscare oyunu işte.
Ayağını çırı bana.
Bu oyunda arkadaşlar çok dikkatli olmalı, olmalı. Çünkü arkadaşlar buradan, kapıdan, ventten gelebiliyorlar arkadaşlar. Ee, bir tane ş, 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 evet arkadaşlar, şu şu arkadaşlar köpek, şu arkadaşlar fare, şu şu arkadaşlar kedi, bu tilki, kedinin ne oldu belli değil. Şu şu da domuz arkadaşlar.
Al aşkım kardelen.
Ee, şuraya şöyle bakalım bir. Her şey gelebilir. Bu bu bölümde ventten bir şey gelmiyordu diye hatırlıyorum. Ona düşüyordum. Ka düşüyordum mu? Kamera düşüyordu. Telefon düşüyordu. Kamera, telefon. Oğlum. Kardelen. Saat bir oldu.
Bu arada saat bire geliyor.
Oyunda bir oldu anne, oyunda.
Burada da öyle. on iki yedi geçiyor.
Oyunda da bir oldu bak. Bakalım birisi geliyor mu? Ben vent'e de bakayım da bir şey olabilir.
Sen bebek misin Kardelen? <laughs>
Bibi, bibi kardelen. Anam düştüm.
Ay bebekler kaç tane?
Kameramı açacağım da şimdi şey.
Gördün mü bebekleri?
Facecam'ı açacağım da şimdi şey oluyor. Facecam
Kızın bebekleri kayboldu.
Facecam'in an Bebe bebe
Kardelen diyor.
şeyimin. Bak kardelen. Tamam. A yanımda kardelen var arkadaşlar.
Sus be orası.
Saat hala bir. Ve bir şey olmadı. Kameraları bir araştırayım ben.
Sen oyun mu oynuyorsun?
Evet. Oyun videosu çekiyorum lan. Ka ka saat iki oldu. Saat iki oldu. Bir şey gelmiyor değil mi?
Ne çabuk saat geçiyor orada.
Oyunda e, doğru. O, o oyunda çok çabuk geçiyor. Anne o oyunun amacı anne şu, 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 şuradaki anne gördüğün B B B beş ro, robottan e, B B B beş gece geçirmek. O, o, o robotlar anne canlanıyor, canlanıyor ve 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 arkada
Şimdi bizim sesimiz gitti hep videoya.
ve ve
O nasıl video çekmek?
yani böyle video çekiliyor.
Benim de gitti sesim.
Şunun arkadaşlar kapıyı böyle kapatabiliyoruz. Ana hala bir, iki, bir, iki, beş tane var. bir, iki, bir, iki, beş tane var. Şuradaki köpek, şuradaki fare, şuradaki kedi, şuradaki tilki, şuradaki de bir, bir, birini artık. Ya bu buraya geldi. Anne bir şey canlandı. Kameraya bakıyor bir de.
Ay sen pazartesi okul var ana.
Seni yerim. <laughs> Başka bir şey gitmemiş. Tamam bu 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 bu, bu tilki buraya gelebilir bu arada. Bu sıkıntı. bir, iki, bir, iki.
Niye sen heyecanlandın? Ne oldu sana şimdi? Sen çok...
Jumpscare at atacaklar diye korkuyorum ya. Birisi ayaklandı. Üçüncü, üçüncü. Onu. Onu.
Telefonu nerede ya?
Oy.
Bu hala burada. Kamerayı mı değiştireyim, ne yapayım? Ha bak. Şu şuradaki de altıncı karakter bu, bu, bu da ayaklanıyor. Şu anda saat dört oldu oyunda. dört oldu. Na, saat dört oldu. Sıkıntı. Oh. Meme geliyor. Geliyordu. Geliyordu.
Ee, salak nerede?
Belamı vermesin geliyordu. Aa bak yaklaşıyor. Anne yaklaşıyor. Bana yaklaşıyor. Yaklaşıyor.
<coughs> Bu nasıl oyun ya?
Aa birisi daha geldi. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Köpek geldi. Köpecik geldi. Köpecik geldi. Anne geldi, görüyor mu?
E siz heyecanlanma, oyun o ya.
Görüyor mu?
O nasıl oyun o? O nasıl oyun ya, korku şeyi?
Foxy gibi dik. Sus ya. Sana ne? Ben büyüdüm. Korku oyunu oynayabilirim artık. sekiz yaşındayım lan be. Lan ben. Bana çıkacak. Beşe çıktım. Gözlerini
sekiz yaşında altıma sıçtım diyor. Videoda çıkacak.
korktum anlamında.
Demek ki büyümemişim.
Yetiştir gideceğim. Saat beş oldu. Okey.
Sen büyümedin, hala küçüksün, daha çocuksun.
Sana ne lan?
sekiz yaşından ne olur?
Yo anne büyüyeyim ben. <laughs>
on yaşında olsan çocuk, on bir çocuk, on iki çocuk, hep çocuk.
Ayaklarım titriyor. O...
Benim gözümde hep çocuk. Ana. Kapkaran. Az bak bu da ne seyret.
Ne? Ayak sesleri geldi. Kapat. Ha, kapatsana lan. Ha, kapat dedim. Kapat.
Salak, o telefon duymaz.
Sıçtık.
<laughs> Kardeşin ne izliyor? <laughs> Let's go.
Çi Çince şeyler izliyor.
Bağırma sen.
Kapıyı kapatayım abi ben direkt.
Motivasyonunu bozma. O ne demek?
Saat altı, altı oldu, yes. Video burada bitiyor çünkü bir ikinci, ikinci geceyi de yarın yapacağız çünkü.
Allah aşkına bakayım videoya, video çekti.
Tamam da, da anne video bitsin bakacağım ya. Ha?
Düzenle videoyu bari. Şeyleri, bozukları sil.
Hangi bozukları?
Işıklı, Aa, bozuk ev.
Evet, ne oluyor şu anda? Play mi yazıyor yukarıda?
Anam anam anam.
Ne oluyor lan? Birisi parça mı koparıyor orada?
Ağlarsa anam ağlar ardından.
Ya anne bir şarkı söyleme. Sen! Sen demedin.
Kızı kaldırma yanından.
Bilmiyorsun.
Ne güzel yanında yatıyor.
Oğlum bir şey oluyor bak.
Ay ne kızı.
Bir şey oluyor. Bir şey kalkıyor.
Ne güzel yanında yatıyor kızın.
Bir şey ayağa kalkıyor. Tilki ayağa kalktı. Tilki ayaklandı. Ananı Jumpscare'ı da yedik. Evet, evet arkadaşlar, bu videomuz burada bit bitmiştir. İ ikinci, ikinci geceyi bok yaparız, şaka yaptım.
Yat aşkım.
Şurada. Şurada görüyorsunuz bak, maşallah altında tilki var. Evet, evet arkadaşlar.
Selahattin'in bakıyor.
Buraya kadardı. Bey bey.